Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün Terazi burcu için açılım yapacağız. Yükselen Güneş ve Ay burcu terazi olanlar on dokuz Haziran haftası sizi neler bekliyor? Hangi enerjiler bekliyor? Buna bakacağız. Evet, bütün beğeni atan ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir sevgili teraziler. Arkadaşlar bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu, bu yanında dolar işareti olan süper teşekkür butonu. Ee, oradan kanalımıza maddi bağış yapabilirsiniz. Yaptığınız bağışlar sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru Fal kanalımızdan takip edebilirsiniz. Hadi bakalım teraziler. on dokuz Haziran haftası seni hangi enerjiler bekliyormuş? Şöyle önce bir genel enerjilere, sonra da detaylı olarak bakacağız arkadaşlar. Sevgili teraziler, burada masum olduğun ve masumiyetini ispat etmeye çalıştığın bir konu var. Bu haftada yine aynı şekilde bu konuyla ilgileneceksin. Şimdi masumiyetini ispat etmek adına öfkene hakim olamazsan haksız çıkabilirsin. Ya sessiz kalacaksın ya da sakin bir şekilde açıklama yapman gerekiyor. İç sesini takip et, iç sesini takip edersen doğru olan yöntemi bulacaksın dedi. Hafta sonuna yakın o konuyla alakalı bir aydınlık yaşayacağını, kökleneceğini, güçleneceğini ve haklı olarak o konudan sıyrılacağını söyledi. Ve hayatına bir dinginlik, bir sakinlik geliyor. İyi ki de geliyor arkadaşım, iyi ki de geliyor diyeceksin. Peki sevgili teraziler, genel enerjilere bakalım. Kupa Kraliçesi kartımız düştü. Kılıç Şövalyesi, Kupa İkilisi, Güç kartı, Para Dörtlüsü ve Kılıç Beşlisi. Şimdi Terazi burcum bu kısımda uyumlanan arkadaşlar burada bakın yine aynı şekilde bir dinginlik, bir sakinlik, sessiz bir bekleyiş söz konusu. Şimdi senin sessiz bekleyişin, sessiz kalman, sakin kalman karşı tarafı bir eylem yapmak zorunda bırakacak. Hani neden sessiz, neden sakin, neden bir hareket yok, bir eylem yok, bir haber yok deyip de harekete geçeceği ve seninle karşı karşıya geleceği bir haftası, bir gündemi olacak. Senin değil de onun adım atması seni daha güçlü kılacak dedi. E, aklında düşündüğün, muhakeme ettiğin, e, aldatma, aldatılma, kandırılma gibi alakalı e, şüpheler varsa o kişinin gelişiyle de bu şüphelerden kurtulacaksın. Maddi anlamda bütçene dikkat etmen gereken bir haftadasın. Ayarsız harcamalar, e, tutarsız harcamalar ya da sonunu düşünmeden yaptığın harcamalar birazcık seni e, sıkışık bir duruma getirebilir arkadaşım. Devam ediyorum.
Ay kartı, Adalet, Kupa Şövalyesi, Asa Altılısı, Yıldız ve Kılıç İkilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili teraziler. Öncelikle e, bakın kalbinizde e, şüpheler, endişeler, ikilemler, e, kararsızlıklar olabilir. E, sizdeki bu kararsızlığa sebep olan bir kişi var. Ama burada e, aslında diyor ki ay kartı ve kupa şövalyesi, aslında sen farkında değilsin. Bir şeyler gördüğün gibi değil ya da şu anda sandığın gibi değil. Hani mesela şu an e, seni ikileme sokan ya da seni üzen, senin ruhunun bedeninden çıkması gibi, hani anı yaşamıyorsun da sanki bitkisel hayattasın gibi düşünemiyorsun. Donup kalmışsın. Seni bu enerjiye sokan kişinin şu an çok mutlu olduğunu düşünüyor olabilirsin. O kendi hayatında mutlu, beni bu hale soktu diyor olabilirsin. Ay kartı diyor ki hayır, göründüğü gibi değil. Senin sandığın gibi değil. Ee, onda bir yıkım, bir yıkıntı, bir sıkıntı, bir bunalım hali söz konusu. Ve aslında bu sana yaptıklarından ötürü, yani Adalet kartı yaptığı haksızlığın farkına varacak ve sen hakkın olanı istiyorsun, belki de hakkın olanı alacaksın. Karşı taraf o haksızlığın bedelini ödeyecek dedi. Ve yıldız kartı diyor ki belki de bu senin dileğin, belki de bu senin isteğin. Çünkü dileklerin gerçekleşiyor. Dileklerine istinaden gelişmeler yaşayacaksın dedi. Devam ediyorum. Asa Prensi, Kupa Dokuzlusu, Savaş Arabası, Asa Beşlisi, Denge Kartı ve Para Sekizlisi. Şimdi sevgili teraziler, burada bakın bir yolculuk var arkadaşlar. Aniden de çıkabilir, planladığın bir yolculuk da olabilir. O hafta on dokuz Haziran haftası bu yolculuğu gerçekleştirmek isteyeceksin. Şimdi e, sen aslında rahatına düşkün, konfor alanını gözeten, buna önem, değer veren bir insan olabilirsin. Bu yolculuk seni bu konuda şüpheye düşürecek. Acaba yapmamalı mıyım? Acaba adım atmamalı mıyım? Acaba bu yola çıkmamalı mıyım diye şüphelerin, endişelerin olabilir. Yahut da hani bu yolculuğa çıkmak niyetinde var ama maddi anlamda sıkıntıya düşer miyim? Şüphelerin bu yönde de olabilir. Şimdi burada bir kişiden destek alacağını söylüyor. Hani evet, bu yolculuğu yapacaksın ama birinden destek alarak gerçekleştireceksin ya da birinden gelecek bir haberden sonra bu yolculuğu gerçekleştireceksin. Ee, ve arkadaşlar on dörtlü bir zaman dilimi verdi. on dörtlü bir zaman dilimi içerisinde e, negatif diye adlandırdığın e, çözemiyorum diye düşündüğün sorunlarla alakalı bir çözüm yolu bulacaksın. Bir denge kartı geldi. Hani hayatında maddi ve manevi o dengesizlik düzeni artık dengeye oturacak. Ee, bu biraz da bu destek alacağın kişiyle alakalı olacak dedi. Hani o kişinin verdiği destekten sonra bir dengeyi kuracaksın. Devam ediyorum teraziler. Kupa Kralı, mahkeme, asa onlusu, kupa üçlüsü, kule ve aziz. Şimdi arkadaşlar bu kısımla uyumlanan teraziler. Öncelikle ayrılık aşamasında olabilirsin. Evlisindir, ayrılmak üzeresindir, mahkemen vardır. Ee, şimdi süreç senin istediğin gibi ilerleyecek. Boşanmak, ayrılmak ve galip olarak mı çıkmak istiyorsun? Çünkü kupa üçlüsünü verdi. Üçlü bir vakitte evet bu konuyla alakalı bir zaferin olacak. Ee, ve bir mutluluk söz konusu olacak dedi. Ama ve lakin tam tersi yönde yorumluyorum. Ee, bir ayrılık yaşadın ve hala kafanda muhakemeler var. Belki gerçek bir mahkeme değil ama kafandaki sorunlar, soru işaretleri. Şimdi kafandaki bu soru işaretlerine karşı da bir bilgi alacaksın. Ee, bir şeyler öğreneceksin. Belki de kafanda bu ikilemi yaratan o kişiyle alakalı bir bilgi edineceksin ve alacağın bilgilere istinaden bir mutluluk ve bir kutlama söz konusu olacak dedi. Nasıl olursa olsun, bu boşanma da olsa, bu o, ayrılık yaşadığın kişiyle alakalı bilgi alma da olsa, nasıl olursa olsun aslında bir taraftan karşı tarafında perişanlığını göreceksin. Karşı tarafında e, senden sonra o yaşadığı yıkımı, senden sonra geldiği o hali göreceksin dedi. Evet sevgili teraziler. Peki duygular bize ne söyleyecek bu hafta için? Bakalım. Senin duygularına bakacağım önce. İkinci yolculuk kartı. Arkadaşlar, bu yolculuk özlediğiniz kişiye istinaden mi? Hemen yanına hasret kartını attı. Evet terazi burcum. Şimdi senin duygularına baktığımda diyor ki bilmediğin şeyler var. Ee, bu bilmediğin şeyler karşı tarafın şahsi mevzuları. Hmm, aslında sen onu sadakatle alakalı sınıyor da olabilirsin ya da bu konuda şüphen de olabilir. Ee, hani verdiği sözleri tutmadığına istinaden aranızda bir bağlılık yemini ya da bir samimiyet, bir bağ var ve bu bağı nasıl kopardığına dair sürekli bir e, sorgulayıcı düşüncede olabilirsin. Diyor ki o duruma istinaden e, bilmen gereken şeyler var. O kişiyle alakalı şahsi sırlar var. Bunları öğreneceksin dedi. O kişiye karşı aslında Her ne kadar onsuzken evet özgürüm, evet mutluyum, evet huzurluyum desen de aslında bunu kalbinde söylemiyorsun. Kalbinde ona kavuşamamaktan dolayı gelen bir üzüntü. Hasret kartını verdi ama diyor ki bir yolculuk söz konusu. Aranızda mesafe varsa arkadaşlar e, o da size bir yolculuk yapabilir ama sanki yüzde altmış ihtimal siz o yönde ilerleyeceksiniz dedi. Peki onun düşüncelerine bakalım. Onun duygularına bakalım. Şefkat, direnmek, kafes, denge, iyileşme ve dönüşüm. Sevgili teraziler, onun duygularına baktığımda bak sana burada diyor ki aslında istesem e, hani sana yar, yarana şifa da olurum, merhem de olurum, sana zarar da verebilirim ama sana kıyamadığı bir enerjide. Merhamet kartı, şefkat kartı. E, yani böyle koruyarak sevmeye çalışıyor da olabilir. Etrafında var olan şeylerden korumaya da çalışıyor olabilir. Çünkü kafes kartı diyor ki aslında kapana kısıldım. Dar bir durumdayım ve zor bir durumdayım. Seni de korumam gerekiyor. Bunun da farkındayım dediği bir enerjide. Şu an dayanmaya çalıştığı, e, hani o irtibatı sağlamamak adına direnmeye çalıştığı bir enerji de olabilir. Ama niyeti, isteği iyileşmek dedi. Bu e, ilişkiyi de iyileştirmek, e, eril ve dişil arasındaki dengeyi yakalamaya çalışıyor arkadaşlar. Ve diyor ki hani e, bir şekilde değişmesi lazım bir şeylerin farkında. Dönüşüm kartıyla önce o ruhsal olgunluğu kendisi yaşayacak. Sonrasında bir dönemin sonu ile yeni bir dönem başlayacak. Aslında o bunun çok farkında ve ondan sonra diyor ki artık o aramızdaki uyumu ve dengeyi yakalayacağım. Çünkü bu dengeyi yakalaması onun hayatındaki bazı taşların yerine oturması, onun hayatındaki kendi hayatının dengesini yakalaması demek, bu şekilde söyledi. Evet sevgili teraziler, kolektife şifa olsun, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.